Yaratığa aşık olacaktır.
Ama yardımcım Pak işleri öyle bir karıştırır ki...
Tamam. Daha fazla anlatmayalım.
O zaman başlayalım.
Bir yaz gecesi rüyası. Jesus, artık evlenecek miyiz?
Hayır.
Peki ya şimdi?
Hayır.
Ya özür dilerim ama çok heyecanlıyım.
Sadece 3 gün kaldı sevgili Hippolyta. Aa, bak Egeus geliyor.
Dük, düşes mi? Kızım Hermia'ya çok sinirliyim.
Aa, neden?
Çünkü hanımefendi Demetrius'la evlenmek istemiyor.
Gel buraya Hermia.
Ona iyi davran.
Evet efendim.
3 seçeneğin var. Öldürülmek, manastıra gitmek, babanın sözünü dinlemek. Evlenmeden önce bana bir karar vermen gerekiyor. Anladın mı?
Anladım efendim.
Sonunda gittiler.
Aman tanrım Lysander.
Hermia, bir sorun mu var?
Babam Demetrius ile evlenmemi istiyor. Ama ben seninle evlenmek istiyorum Lysander.
Gerçek aşkın yolu asla sorunsuz değildir Hermia. Bak ne diyeceğim. Teyzemin evine kaçarız. O çok çok uzaklarda yaşıyor. Ama bunu yaparken büyülü bir ormandan geçmemiz gerek ve muhtemelen kaybolacağız.
<laughs> Kulağa çok güzel geliyor.
Öyle değil mi? Aa, şurada bir yerde harita olacaktı. Bulup hemen geliyorum.
Tamam.
Oh Hermia, Demetrius senin güzelliğine aşık. Neden ben de senin kadar çekici ve güzel olamıyorum? Belki sonrasında bana aşık olurdu.
Ah, senin yerinde olmak gerçekten ama gerçekten çok kötü olmalı. Sana bir sır vermemi ister misin?
Tabii.
Ben ve Lysander, Lysander'in teyzesinin evine kaçacağız. Ve onun teyzesinin evi çok, çok uzaklarda. Ama bunu kimseye söylemeyeceğine söz vermen lazım.
Tamam tamam, söz veriyorum.
Sevgilim.
Şuradan.
Tamam.
Benim daha iyi bir fikrim var. Neden Demetrius'a gidip bu adi Hermia'nın planını anlatmıyorum? Belki sonrasında bana aşık olur.
Herkes burada mı?
Evet.
Çok güzel. Dük ve Düşes'in düğününden önce özel bir şey sahneleyeceğiz.
Evet.
Oynayacağımız oyun Pyramus ve Tişbe'nin acıklı komedisi ve en zalim ölümüdür. Bu yüzden ona Pyramus ve Tişbe adını vermeliyiz.
Evet.
Batın, sen Pyramus oynayacaksın.
Hayır, hayır, hayır. Bu kabul edilemez.
Buradaki en iyi aktör benim. Bu yüzden de en iyi sahneyi benim oynamam lazım.
Daha çok en iyi mızmızcık.
Seni duyabiliyorum.
Orası zaten en güzel kısmı. Flüt, sen Tişbe olacaksın.
Harika. Tişbe ne denir yoksa göçebe bir şövalye mi?
Hayır, o bir kadın ve normal sesinde konuşabilirsin.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Doğru mu duydum acaba? Benden bir kadını oynamamı isteyemezsiniz. Birkaç haftaya sakalım çıkmaya başlayacak, öyle değil mi?
Aynen.
Yo, ben de oynarım Tişbe'yi. Oynarım, oynarım, vallahi oynarım.
Hayır, sen sahneni aldın hem de en güzelini. Tamam, Starling.
Buradayım Peter Queen.
Sen Tişbe'nin annesini oynayacaksın.
Ben bir kadını mı oynayacağım?
Tom Snot, sen Pyramus'un babası.
Buradayım Peter Quincy. Tamam.
Sınar, senin sahnen aslanlı bölüm. Umarım bu sahne Düke tam uyar.
Şey Quince.
Evet.
Ben yavaş öğrenirim de sende senaryo var mıydı acaba?
Sınar, dostum beni dinle. O sahnede kükremekten başka hiçbir şey yok. O yüzden korkacak bir şey de yok.
O sahneyi ben de oynarım. Bakın nasıl kükrüyorum.
Hayır, hayır, hayır. Sen düşes ve yardımcılarını korkutursun. Ve bu da onların çığlık atmasına yol açar. Ve bu da bizi asmaya yeterli.
Gerçekten çok sertsiniz.
Kadın karakterleri oynamak zorunda mıyız?
Ay evet, değil mi?
Bara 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 pop chicken pop.
Siz.
Hey periler, nereye gidiyorsunuz bakalım?
Hey! Sen Pak değil misin ya?
Gerçekten çok iyi bir gözlemcisin ya sen.
Hey, sen o yaramaz ruh olan Pak değil misin? Hani her türlü belaya sebep olan sen olsun değil mi? Olsun.
Evet, o benim.
Hani şu köydeki bekar kızları korkutan.
Tekrardan evet.
Bakın Titania, perilerin kraliçesi. Biz onun için çalışıyoruz.
Bakın Oberon da geldi. Kendisi perilerin kralı olur. Ben de onun için çalışıyorum.
Merhaba.
Görüşürüz.
Lütfen gitme, dur. Bana söylemek istediğin bir şey mi?
Pardon, anlamadım.
O çocuk o kadar uzun süredir ilgileniyorsun ki seni artık göremiyorum. Ya bak, biraz daha benimle ilgilenirsen seni affederim, söz.
Mümkün değil. Perilerim, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay, çek çek. Bu arada ağzın kokuyor.
Görüşürüz.
Ah! Sinirlenecek bir şey yapmalıyım. Ne yapmalı?
Efendim? Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ne yapıyorsun ya? Git de bana o sihirli çiçeği getir.
Hemen getiriyorum. Sizin için dünyayı tek dakikada bile turlarım ben.
Ya git getir şunu.
Tamam, geri döneceğim.
Seni sevmiyorum. Lütfen ikna etmeye çalışma.
Demetrius, beni sevmiyor musun?
Hayır, benim canımı sıkıyorsun.
Sana Hermia ve Lysander'ın beraber kaçtıklarını söylememe rağmen mi sevmiyorsun?
Hala canımı sıkıyorsun. Beni yalnız bırak.
Demetrius, sen benden kaçtıkça ben senden daha da çok hoşlanıyorum.
Ah, beni yalnız bırak dedim.
Efendim, istediğiniz sihirli pembe çiçekle geri döndüm.
Sana şükrediyorum. Ver bunu. Bu elimde gördüğüm pak. Bu sıradan bir çiçek değil. Bu bir aşk iksiri. Bundan birazcık Titania'nın gözüne dökeceğim. Ve puf! Gördüğü ilk şeye aşık olsun. Ve umarım o şey iğrenç kokuşmuş pislik bir hayvan olur. Hak!
Merhaba.
Al. Al şunu. Git de yaratıcı bir şeyler yap.
Yaratıcı mı?
Evet, yaratıcı. Az önce birbirine kızgın bir atıl çift gördüm. Git ve onları birbirlerine aşık et.
Olmuş bir patron.
Of, çok yoruldum. Sanırım birazdan bu büyülü ormanda kocam bana çok ama çok kızgınken uyuyakalacağım. Periler!
Evet.
Ben uyurken şarkı söylemenizi istiyorum.
Şarkı mı söyleyelim?
Evet, hadi.
Tamam. Sid, her zamankinden. Beni dinleyeceksin, beni tekrar edeceksin, tamam mı?
Tamam.
La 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 lullaby.
La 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 la.
Biraz daha canlı. La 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 lullaby.
La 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 la.
Ama böyle nasıl uyusun? La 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 lullaby, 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 lullaby.
Bak! Uyudu sus.
Mot değil, mot.
Her neyse.
Uyumuş. Hadi gidelim Sid. Sid.
Çok güzel bir kız bu.
Sid.
Göreceksin sen şimdi.
Sanırım kaybolduk.
Neyse, önemli değil. Hem ben de çok yorulmuştum. Hadi uyuyalım.
Olur.
Atinalı bir çift, Atinalı bir çift. Nereden bulacaksan ben Atinalı bir çifti? Kolaysa gelsin kendisi bulsun pis. 2 saniye sessiz horlarsan şurada Atinalı bir çift bulmaya çalışıyorum değil mi? Sana 2 saniye sessiz horla dedim. Bir çift. Atinalı bir çift. Atinalı bir çift. Tam da patronun istediği gibi. Güzel bir ruh taşıyan güzel bir kız. Bir insan nasıl ona kızgın olabilir ki? Bakalım. Lysander'ın gözlerine birazcık iksir dökelim ve puf! İlk gördüğü şeye aşık olacak.
Köpeğim gibisin, peşimi bırakmıyorsun ve hala sinirlerimi bozuyorsun.
O zaman bırak da yanında olmama izin ver evcil hayvanın gibi.
Hayır, peşimi bırak artık. Aa bak orada ne var? Ben kaçtım.
Ya of! Ay Lysander! Lysander! Lysander uyan!
Ne oluyor?
Galiba Demetrius beni sevmiyor.
Senin tatlı ruhun için ateşlerin içinden geçerim.
Anlamadım. Pardon?
Seni seviyorum.
Ama sen Hermia'ya aşıksın.
Sevdiğim Hermia değil, sensin. Neden en iyisi yanımda olabilecekken sadece iyiyle yetineyim ki? Seni öpmeme izin ver.
Kimse var mı? Lysander! Lysander neredesin?
Herkes burada mı?
Evet.
Senaryoda değiştirmemiz gereken yerler olduğunu düşünüyorum.
Hayır, prova yapmamız lazım.
Tamam. Ama ilk önce ısınmalıyım.
Biz de şu kadın karakterlerini tekrar mı konuşsak?
Evet, kesinlikle.
Ne gerek var?
Acaba sizden sahnelerimizi çalışmayı önerebilir miyim?
Çok ama çok kötü kokuyor değil mi? Bilin bakalım ne yapacağım. Bu aktörü bir eşeğe çevireceğim ve güzeller güzeli kraliçemi de ona aşık edeceğim. Yürü bakalım, gidiyoruz.
Tamam, ben hazırım. Ne oluyor? Neden herkes kaçıyor? Tıraş olma vaktim gelmiş galiba.
Hangi melek beni o güzel uykumdan uyandırıyor?
Hey! Sen nereden geldin? Ve kim oluyorsun?
Sanırım melekler tarafından evren üzerindeki en yakışıklı insanı görmek için uyandırılmışım. O kadar güzelsin ki sana seni seviyorum demeden duramıyorum.
Aman tanrım, beni sevmeniz için pek mümkün olduğunu düşünmüyorum.
Sonra dedim ki ben perilerin kralıyım. Her neyse. Ay. Neyse. Kraliçemi gördün mü?
Hanımın bir canavara aşık oldu efendim.
Güzel.
Şimdi.
Hayır.
Peki ya şimdi?
Hayır. Seni asla ve katiyen sevmeyeceğim. Uf, uzaklaş benden.
Bak her şeyi mahvettin ya. Aşık seni başka bir insanın gözüne damlatmışsın.
Gerçekten. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Ama bu çok eğlenceli.
Bu büyük bir problem.
Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu çok güzel bir eğlence. Heh, inanmıyorsan git ve seyirciye sor. Merhaba, sizce de bu çok güzel bir eğlence değil mi? Tamam, bence de öyle. Teşekkür ederim.
Lütfen. Bir şans ver ya. Sen de bırak peşimi.
Hermione, lütfen.
Lütfen.
Lütfen Hermione.
Ama böyle olmaz.
Hermione bir dinle.
Yeter artık.
Bak git bir şeyler yap.
Tamam tamam.
Yeter.
Durun. Gel bakayım. Çık sen de. Tamam, hadi bakalım devam edin.
Oh Helena. İlahi mükemmel su perisi. Seni seviyorum.
Ne? Ah kahretsin!
Ne? Sen onu mu seviyorsun? Hayır, ben ona aşığım.
Ne?
Bakın şimdi nasıl vuracağım.
Seni kalp hırsızı! Sevdiğim adamı çaldın. Beni seven iki insanı da elimden aldın.
Daha önceden bana ne demiştin? Aa hatırladım. Senin yerinde olmak çok kötü bir şey olmalı.
Aa, <laughs> öyle mi? <laughs>
Çok güzel değil mi ya?
Gel buraya.
Aa!
Biliyorum, biliyorum. Bu büyük bir problem.
Evet öyle.
Benim sevgilim.
Asla beni yakalayamayacaksın. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Ya nereye kaçtın? Ben periyim. Beni yakalayamazsın.
Yakalarım. Bak nasıl yakaladım.
Seni her gördüğümde dilim dolaşıyor. Seni o kadar çok seviyorum ki. Pelerini sana bir şey getirmesini ister misin?
Evet. Bana hemen şeker getirin.
Şeker mi getirelim?
Şeker mi?
Sence de bugünlerde Titania biraz saçmalamıyor mu?
Neden öyle düşünüyorsun?
Adam çok çirkin ve bir eşeğe benziyor.
Ama aşk aşktır Sid.
O zaman git ve bir eşekle evlen Mat.
Mat değil mat.
Al.
Sid! Sid bekle!
Durun! Bir eşek ha. Bu ne kadar komik olsa da Titania'yı çok seviyorum. Devam!
Oberon, çok garip bir rüya gördüm. Ne olduğunu asla inanmayacaksın.
Tahmin edeceğim. Bir eşeğe aşık olmuş. Sürpriz! Aşkın yerde yatıyor.
İğrenç! Ama artık peri değiliz. Evet.
Ya bırak beni!
Bıktım sizden. Durun. Devam.
Hermia? Ben seni seviyorum.
Zamanı gelmişti.
Helena, ben de seni seviyorum.
Sonunda.
Sizin de çok uykunuz yok mu? Sanki büyülenmiş gibi falan böyle değişik bir şey.
Evet ya, uyusak iyi olur.
Evet, hadi uyuyalım. Çok yoruldum.
Geç.
Aa, efendim, benim kızım burada yerde uyuyor.
Evet, başka bir adamın yanında iki Atina'lı çiftle birlikte hem de.
Yanlış adamın yanında, of.
Git ve uyandır onları.
Ha, merhaba, merhaba. Burada bu adamın yanında ne yapıyorsun acaba?
Her şey bir rüyaydı.
Her şey bir rüyaydı.
Ha, evet, kesinlikle.
Hermia, bir kararı vardın mı? Ölüm mü? Manastır mı? Babanın sözünü dinlemek mi?
Ben hala Lysander'ı seviyorum.
Ve ben de Helena'yı seviyorum.
Ah! Bu harika. O zaman gidip herkesi evlendirelim.
Ne?
Ne?
Ne? Demek istediğim bu bir Shakespeare komedisi değil mi?
Öyle.
Evet.
Evet.
Bir Shakespeare komedisinde her zaman herkes evlenir.
Çok güzel.
Senin değil bunlar.
Hepsi bir rüyaydı. Of, başım.
Batım'ı gördünüz mü?
Hayır.
Of. Batım'ı gördünüz mü acaba? Batım!
Ah, ne olduğuna inanamayacaksınız. Çok garip bir rüya gördüm.
Kulaklarına ne oldu?
Ne? O bir rüyaydı değil miydi?
Ay boş verin şimdi rüyayı kulağı. Gösterimizi dükün önünde sahneleyeceğiz.
Yaşasın! Düğünden önce bir gösteri seyredeceğiz. Hippolyta, bize ne hazırlamışlar?
Dinleyin. Genç Pyramus ve Tişbe'nin kısa, sıkıcı ama bir o kadar da neşe dolu trajik hikayesi. İşte Pyramus ve Tişbe.
Kulağa çok güzel geliyor.
Patlamış mısırlarımız nerede?
Mekanik kızları çağırın.
Evet.
Patlamış mısırı bilmem de bu şekerler harika.
Afiyet olsun.
Bayanlar baylar, karşınızda Pyramus ve Tişbe.
Aa, kostümleri de güzelmiş.
Sana delilercesine aşığım. Ama asla seninle olamam. Şimdi gidiyorum. Ölüyorum bakma. Ölüyorum. Ölüyorum. Bakma.
Duyuyor musun canım? Yoksa öldün mü sevgilim? Ben de ölmeliyim öyleyse. Ver onu bana. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Eh, yeterince söylemediler.
Of, durun durun durun. Can sıktıksa biz gölgeler, şunu düşünün ve hoş görün. Size görünürken biz demin kestirdiniz farz edin. Bu zayıf ve havai tema. Bir şey değil düşten başka. Bayanlar baylar, bizi bağışlarsanız daha iyi oynarız gelecek defa. Bu kez övgüyü hak etmemişsek düşmemek için yılanın diline güvenin benim gibi dürüst paka. Telafi ederiz sonra. Hem pak yalancıdır yoksa. Herkes muradına ersin. Tanrı sizlere huzur versin. Dostça el verin yaramaz periye. Avcunuzu yaksa bile. E hadi o zaman önce dans edelim, sonra 10 dakika ara verelim.
Sıra sonuncu oyunumuza geldi değerli misafirlerimiz. Macbeth.
William Shakespeare'in en kısası olmasının yanında en önemli trajedilerinden biridir. Oyunun 1603-1607 yılları arasında yazıldığına inanılmaktadır. Tüm dünyada hem amatör hem de profesyonel tiyatrolarca sıkça sahneye konulmuştur.
Eser, Kral Duncan'ın Macbeth tarafından öldürülmesini ve bunun ardından yaşanan olayları konu alır. Macbeth trajedisi yakından incelendiğinde hırs, savaş, ihanet, iyiliğin ve kötülüğün yanıltıcı yüzü gibi konulara dikkat çekmektedir.
<laughs>
Gitsek iyi olur.
Her iyilikte vardır kötülük, her kötülükte vardır iyilik. Bu sisli, kutsal havaya karışıp ortadan kaybolalım şimdilik.
Bir daha ne zaman toplanmalıyız? Gök gürlerken mi, şimşek çakarken mi, yoksa yağmur yağarken mi?
Karmaşa son bulduğunda, savaş kaybedilip kazanıldığında.
Vay be, kafa karışıklığına bak. Biz az önce ne dedik?
Her neyse. Hadi savaştan sonra Macbeth'le konuşmak için toplanalım.
Peki.
Sevgili oğlum Malcolm, savaşta neler olup bittiğini çok merak ediyorum.
Bilmiyorum majesteleri. Fakat bakın yaralı genç bir yüzbaşı var. Belki o biliyordur.
İskoçya kralı. Çok fazla kan ve ceset vardı. Cawdor Bey bir hain. Fakat cesur Macbeth sayesinde kurtulduk. İtiraf etmeliyim ki lakabını hak ediyor. Düşmanların hepsini öldürdü ve Norveçleri İskoçya'dan defetti. Herkes Macbeth'i selamlasın.
Harika. Ah bak, işte saygıdeğer Rose Bey geliyor.
Rose! Git ve Macbeth'e Cawdor'un yeni beyi olduğunu söyle.
Hemen yapıyorum.
Ve şu cesetten kurtul!
Peki efendim.
Macbeth, sen benim en iyi arkadaşımsın.
Sen de benimki bak.
Sonuna kadar.
Aynen.
Macbeth?
Evet.
Şuradaki moruklara baksana. Görünümleri ne kadar solgun ve vahşi. Bayağı ürkütücüler he?
Hey Macbeth!
Evet.
Herkes Macbeth'i selamlasın. Onu selamlayın Glamis Bey'e.
Herkes Macbeth'i selamlasın. Onu selamlayın Cawdor Bey'i.
Herkes Macbeth'i selamlasın. Tüm zamanların kralı olacak kişiyi. İskoçya'nın kralını.
Bu çok havalıydı. Bana da geleceğimi söyle.
Peki. Onların hepsi kral olacak.
Ah, işte bu. Ama ben bir tek Glemis'im bey.
Hoşça kal.
Nereye gittiler?
Bilmiyorum Malcolm.
Hey Macbeth bak, saygıdeğer Rose Bey geliyor.
Selam Rose.
Merhaba Macbeth. Sana kraldan mesajım var.
Rose?
Adamsın.
Bu da ne demek oluyor?
Bu demek oluyor ki ülkeyi kurtardığından dolayı sen artık Cawdor Bey'sin. Ve senden önceki Cawdor Bey'in bütün zenginlikleri sana kalıyor.